Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Paşa Balcı düzenlenen açılışla hasta kabulüne başladı. Aktaş Mahallesi Canbaş Caddesi'nde kalabalık bir törenle açılışı gerçekleştirilen Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Paşa Balcı'nın klinik açılışına Bolu Sağlık İl Müdürü Muhammed Emin Demirkol, iş insanları, siyasi parti temsilcileri ve birçok davetli katıldı. Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Paşa Balcı kısa bir konuşma yaparak açılış törenine katılan herkese teşekkür etti.
Bolu İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile başlayıp İzzet Baysal Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nde devam eden doktorluk serüvenimize eşimin de desteğiyle kliniğimizde devam edeceğiz. Bize bu konuda destek olan ailelerimize, Bolu'daki arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza ve tabii ki her an desteğini yanında hissettiğim eşim Aslı Demetgül Balcı'ya sonsuz teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz diyor, iyi günler diliyorum.
Konuşmanın ardından açılış kurdelesi kesilerek açılışa gelen misafirler kliniği gezdiler.